Sevgili veliler, Microsoft Teams, öğretmenlerimizin öğrencilerimiz ile anlık olarak iletişim kurması, dosyaların paylaşımı ya da online ders oluşturma kısmını tek bir platform üzerinden oluşturabilme yetkinliğine sahip programdır. Bu program ile öğrencilerimize online olarak uzaktan eğitim vereceğiz. Bu eğitim videosunda da sizlere bu programı tanıtacağım. İlk olarak Microsoft Teams kurulumunu ve öğrencinizin hesabına nasıl giriş yapacağınızı öğreneceksiniz. Microsoft Teams'in masaüstü uygulamasını indirmek için arama motorunuza Microsoft Teams'i indir yazınız. Ardından arama sonuçlarında ilk çıkan sayfaya tıklayın. Karşınıza gelen ekranda Teams indir butonuna tıklayın. Windows için indirmek istiyorsanız bu butona, Mac için indirmek istiyorsanız buraya e-postanızı yazıp hemen gönderin demeniz yeterlidir. E-postanıza bir link gelecek ve o linkten kolaylıkla indirebilirsiniz. Windows için indirdikten sonra burada exe dosyası bulunacaktır. Bu exe dosyasını çalıştırmak için çift tıklamanız yeterlidir. Ardından kurulumu kolay bir şekilde tamamlanmış olacaktır. Kurulum gerçekleştikten sonra uygulamayı çalıştırıyoruz. Ardından okulun size vermiş olduğu öğrenci hesabını, mail adresini buraya yazıyorsunuz. Oturum aç dedik. Ardından parolanızı yazın ve uygulamaya giriş yapmış bulunmaktayız. Şimdi programımızı tanıyalım. Sol tarafta etkinlik, sohbet, ekipler, ödevler, takvim, aramalar ve dosyalar gibi özellikler bulunmaktadır. Biz takvim, ekipler ve etkinlik özellikleriyle daha çok ilgileneceğiz. Takvim butonuna tıkladığım zaman öğretmenlerimizin öğrencilerimiz için oluşturmuş olduğu ders planlarını görüntüleyebilirsiniz. Ekipler butonuna tıkladığımda ise öğrencimiz kendi sınıfını burada görüntüleyebilir. Kendi sınıfı üzerine tıklayıp sınıfın içerisine girebilir.
Bu sayfada ise öğrencimiz derslerine ulaşmak için sol tarafta bulunan kanallara tıklamalıdır. Kanala tıkladıktan sonra sağ tarafında açılan pencereden girmek istediği dersi seçebilir. Şimdi hayat bilgisi sınıfı içerisindeyiz. Burada öğrencilerimiz öğretmenleriyle rahat bir şekilde iletişim kurabilirler. Aynı zamanda hazırlamış oldukları dosyaları paylaşmak için aşağıdaki ekle butonunu kullanabileceklerdir. Öğretmenlerimizin göndermiş olduğu mesajlara etkinlik bölümünden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu mesajlar öğrencilerimize bildirim olarak da gönderilecektir. Peki derse nasıl katılırım? Bunun iki yolu var. Birincisi öğretmenden gelen online ders bildirimi açılır. Etkinlik butonuna tıklayarak bildirimi açıyoruz. Ardından plan üzerine tıklanır. Sağ üst köşede bulunan katıl butonu tıklanır. Şimdi katıl butonu tıklanarak derse katılabilirsiniz. İkinci yol ise kendi sınıfına girip dersi seçtikten sonra burada görüntülenen ders planına tıklayıp yine aynı şekilde katıl butonuna tıklayıp şimdi katıl diyerek derse katılabilir. Derse katıldıktan sonra karşısına bu ekran çıkmaktadır. Burada öğretmenini ve arkadaşlarını rahatlıkla görebilir. Şimdi bu ekranı tanıyalım. Burada dersin süresi görünmekte. Burada kamera ve mikrofon ayarları bulunmakta. Mikrofon ayarı için şunu söyleyebilirim. Gerekirse kapalı tutmalı. Böylelikle öğretmene farklı seslerin gitmesini engelleyebilir ve dersi daha iyi dinleyebilirler. Burada görüşme bölümü bulunmaktadır. Öğrencilerimizin aklına sorular takıldığında, anlamadığı yerler olduğunda buraya yazabilirler. Mikrofon kapalı iken burayı rahatlıkla kullanabilirler. Görüşmeden çıkmak için kapat düğmesine tıklamaları yeterli olacaktır.